Merhaba, hoş geldiniz. Bugün çalıştığım yerlerdeki tecrübelerimi size paylaşmak istiyorum. Çalıştığım bir yerde ben kendi görevimi yaptım. Sonra fark ettim ki başka bir yerde de işte bir temizlik ihtiyacı varmış. Ben o temizliği de yapmak istedim. Benim vazifem değildi ama onu yapmak istedim. Oradaki elemanlar dedi ki, boş ver dedi. Patron görünce bize söyler dedi. Bu zihniyette olursanız zengin olamazsınız. Para kaçar, siz de arkasından kovalarsınız. İkinci tecrübem, bir yerde boya yapıyorduk. Ben bir yeri iki defa boyamak istedim. Usta bana dedi ki, vur geç dedi. Çok takılma dedi. Dedim ustam burası gerçekten bozuk, yani bir sefer bak boyadım işte olmuyor. Usta dedi ki bize az para verdiği için vurup geçeceğiz dedi. İşte eğer böyle yaparsanız da zaten siz para kazanamazsınız uzun vadeli. Para kaçar, siz de kovalarsınız ancak. Üçüncü tecrübem pazar yerlerinde. Pazar yerlerinde diyelim ki domates almak istiyorsunuz. Poşet alıyorsunuz, bir miktar domates alıyorsunuz. Ondan sonra domates satan kişi tartarken 3-4 tane domates daha atıyor. Sonra bir bakıyorsunuz ki hepsi de bozuk. Onun attıkları. Neden onlar işte pazar yerinden daha yukarı çıkamıyorlar? Çünkü işte o düşüncedeler. Yani ben günü kurtarayım diye düşünüyorlar. Güne kurtarırsan ancak şu küçük bir yerde işte o kadar pazarda olursun. Ondan daha yükselemezsin. Buradan alınacak dersler şu. Eğer diyorsanız ki ben ucuz yapayım, daha çok müşteri toplayayım. Çok yanlış bir düşünce. Evet, müşteri çok olur ama siz para kazanmazsınız. Siz zengin olmazsınız. Siz refaha ulaşmazsınız. Çünkü aynı zamanda bu da her zaman garanti değil. Siz ucuz yaparsanız illaki başka bir insan da sizden daha ucuz ürünü satar. Daha ucuz verir. O yüzden kaliteli bir şey üretmeye çalışın, kaliteli bir şey satmaya çalışın. Uzun vadeli para kazanmak için, zengin olmak için. İşte bunlar benim tecrübelerim de sizinle de paylaşmak istedim ve her zaman böyle tecrübelerimi arada paylaşmak istiyorum. Hem bir ders olsun diye hem de bunun içinden güzel şeyler siz kendinize alın diye. Çok teşekkür ederim.